Hepinize merhaba, bugün sizlerle beraber adı Galatasaray'dan Emerson Aparecido Leite De Souza Junior Royal'ı anlatacağım arkadaşlar. Daha fazla transferleri oyun videosunuz unutmayın arkadaşlar. Futbolcu ve teknik anlatmak ve ekonomi videoları ikinci kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Ee, bu bahsettiğim oyuncu ya sol bekte ya da sağ bekte oynayabiliyor. Yani karışım gibi düşünebilirsiniz. Sağ bek oynuyormuş. Brezilyalı. Sağ bek, orta saha, sağ stoper de oynuyormuş. Kariyerine Sao Paulo on yedi takımına başlıyor. Sonrasında Ponte Preta on yedi takımına bedel transfer oluyor. Sonrasında Atletico Mineiro'ya göre bir nokta on sekiz milyon liraya transfer oluyor. Barcelona'ya on iki milyon liraya transfer oluyor. Real Betis'e altı milyon liraya transfer oluyor. Sonrasında tekrardan Barcelona'ya on dört milyon liraya geri dönüyor. Sonrasında Tottenham'a yirmi beş milyon liraya transfer oluyor. Toplam bonservis bedeli sekiz nokta on sekiz milyon lira. otuz milyon lirayken on sekiz milyon liraya kadar geriledi. Tam adı Emerson Aparecido Leite De Souza Junior Royal. yirmi dört maçta bir gol atabilmiş sadece. dört tane de sarı kart görmüş. bin üç yüz otuz üç dakika sahada kalmış. Sol bekte de oynuyor ara ara. Aşağıya telefondan da ses çıkabilir, kusura bakmayın. Evet, yarın Kurban Bayramı. Aşağı bugün Arife gününüz mübarek olsun. Şimdiden Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bayramın ilk günü video gelecek mi bilmiyorum. Ben size zaten yarın haber vereceğim. yüz seksen bir maçta dokuz gol on üç asist yapmış. otuz dokuz sarı kart görmüş. iki kez kırmızı kart görmüş. on üç bin beş yüz yetmiş beş dakika sahada kalmış. Tabi Beşiktaş olarak Galatasaray'a gelirse iyi bir katkı vereceğini düşünüyorum. Galatasaray'da bir kez daha iyi oynayacaktır. Ama Sacha Boey'un yerini dolduramaz. Çünkü yaşı da yirmi beş arkadaşlar. Çok iyi bir oyuncu ama Galatasaray bu oyuncu alır mı bilmiyorum. Neyse şimdi kanatın.
Hı, tamam. Fazla tanıtım yapmayacağım. iki üç kanal sadece. Bir tanesini buradan, bir tanesini de kendi kanal. Evet. Bir burada Nesbol, bir de evet abi. Hı. Bunlar bizlere onu kaldı burada. Ben ikinci kanalını göz atayım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kanal videosunu da bari ikinci kanalını da izleyin. <coughs> İkinci kanalda güzel videolar falan var. Neyse arkadaşlar. Yarınki videoda, yarınki oyun videosunda görüşürüz, bay bay. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar, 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 bay bay. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bye.